Allah Azze ve Celle müminlerin özelliklerini sayarken onları zina işlemeyenler olarak vasıflandırmıştır. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. O müminler ki ırzlarını korurlar. Zina günahı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizleri sakındırdığı büyük günahlardandır. Allah Azze ve Celle de zina günahını işleyen kişinin büyük bir cezayla cezalandırılacağını bildirmiştir. Ancak büyük bir tövbeyle tövbe eden ve benzeri günahlardan ebediyen uzaklaşan kişiler hariç. İslam şeriatı zinaya götüren bütün yolların kapatılmasını emretmiştir. Hatta harama düşürme ihtimali bulunan bir bakışla bile haram kılınmıştır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimesinde şöyle buyurmuştur. Zinaya yaklaşmayın, şüphesiz o büyük bir edepsizlik ve ne kötü bir yoldur. Allah Azze ve Celle zina günahını işleyen kimseler için de çok acı bir ceza belirlemiştir. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Zina eden kadın ve erkeğin her birine yüzer değnek vurun. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız, Allah'ın dininin tatbik hususunda onlara acıyacağınız tutmasın. Müminlerden bir topluluk onların cezalarına şahit olsun. Ayet-i kerimeyle sabit olacak şekilde bütün İslam alimleri zina işleyen bekar kimselerin 100 sopa vurulması şeklinde had cezasıyla cezalandırılması gerektiği konusunda görüş birliği halindedirler. Ayrıca erkek bir yıl sürgün cezası alır. Sahih bir nikah akdiyle evlenmiş ve eşiyle evlilik münasebetinde bulunmuş kimsenin zina etmesinin cezası ise sahih hadis-i şeriflerle sabit olarak İslam alimlerinin ittifakıyla taşlanarak öldürülmektir. Recm. Bu ceza kadına da erkeğe de aynı şekilde uygulanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bekar bekarla zina ederse 100 sopa ve bir sene sürgün, evli zina ettiğinde ise recm cezası vardır. Bu hadis-i şerif müminlerin hepsini haram yollara sapmaktan sakındırmak, zinadan ve zinaya giden yollardan alıkoymak içindir. Allah Azze ve Celle'nin zinayı yasaklamasında pek çok hikmetler mevcuttur. Bunlardan biri neseplerin karışması ve aileyi korumaktır. Şüphesiz zina aileleri bozup dağıtır ve yuvaları yıkar. Kadın veya erkek eş bir sevgili edinirse hiç kuşkusuz bu durumda aile saadeti hasar görecek ve evlilikleri yıkılacaktır. Ayrıca zina insanı cinsel yolla bulaşan pek çok hastalıktan da korumak için de yasaklanmıştır. Halkında zinanın çok yaygın olduğu bazı ülkelerde cinsel yolla bulaşan hastalıklara sahip insan sayısı ve hastalıkların yayılma oranı çok daha fazladır. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kötü kadınlar çoğalıp zina bir toplum içinde yayılırsa halk daha önce görülmemiş bulaşıcı hastalıklara maruz kalır.
Zinanın yasaklanmasındaki bir diğer hikmet de kadının saygınlığının korunmasıdır. Zinanın mübah olması durumunda kadınların saygınlığı ve değeri ortadan kalkacak ve tıpkı cahiliye devrindeki gibi sadece cinsel amaçla kullanılan babadan oğula, abiden kardeşe miras yoluyla kalan kadınlar çoğalacak ve kadınlar saygın bireyler olarak değil, sıradan birer eşya muamelesi görecektir. İslam dini geldiğinde cahiliye toplumunda kadınların aynen böyle bir konumu vardı. İslam gelerek kadınları şereflendirdi ve onurlandırdı. Hak ettikleri saygınlığı ve statülerini onlara kazandırdı. Zina fakirliğe ve fiziksel bazı değişimlere de sebep olur. Çokça zina eden kişilerin yüzünden nur alınır. Kararmaya başlarlar. Sürekli bir tatminsizlik hali yaşarlar. Sürekli mutsuz ve huzursuz olurlar. Hayattan lezzet alamamaya başlarlar. Zina eden kişi dinden uzaklaşır. Hayırlı işler yapmaya olan gayreti azalır. Ailesinden uzaklaşır. Eşinden ve çocuklarından kopar. Nihayetinde Allah'ın onu yarattığı esas fırsattan uzaklaşmış olur. Kadın şayet zinadan hamile kalırsa muhtemelen bebeğini kürtajla öldürmek isteyecektir ve bu da bir cinayettir. Zina cinayeti de beraberinde getirmiş olur. Bebeği doğurup babasına teslim etse hem kendi ailesine hem de zina ettiği adamın ailesine tamamen yabancı, zinadan meydana gelmiş bir çocuk dahil etmiş olacak. İşte zina bunlar gibi pek çok ifşada yol açabilmektedir. Ayrıca zina işleyen kadının ailesiyle erkek arasında bir namus ve intikam davası oluşması da çok muhtemeldir. Çünkü insan mahremleri olan kadınların ırzını ve namusunu korumak hasletiyle donatılmıştır. Bu gibi sebeplerle pek çok kan davaları başlamıştır. Zina işleyen erkekle karısı ve karısının ailesi arasında da benzer davalar ortaya çıkabilmektedir. Zina, ümmetin yıkımına yol açabilecek en büyük günahlardandır. Allah Teala'nın sünnetine muhalefettir. Zina gerçekleştiğinde Allah'ın öfkesi kabarır. İbn Mesud radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Bir memlekette faiz ve zina yaygınlaştı mı, Allah orayı helak etmeyi takdir etmiştir.